Bu soruyu hatırlayanlar vardır. 2022 yılında AYT'de buna benzer bir soru çıkmıştı. Şimdi bu soruda kullanacağımız bir pratik var aslında. Bu pratiği öğretmek istiyorum. Çünkü sadece bu değil. Bundan önceki sınavlarda da bu kuralı ya da S2S kuralını baya baya kullandığımız sorular geliyordu. Şimdi nasıl kullanacağız? Şimdi şöyle diyor bizlere. Y eşittir ax üzeri n gibi bir grafik verildiği zaman bu ax kare olabilir, ax küp olabilir. İşte parabolde burası tepe oluyor, eğrilerde burası dönüş oluyor. Şunu diyor. Eğer sen buraya a dersen derecesi kaç efendim? N. Dolayısıyla bu n katı olacaktır. N çarpı a. Hocam integralde bunu alan hesabı yaparak da işte burada sıfırdan atıyorum m dersiniz. Dolayısıyla bu m'nin gittiği yeri y ekseniyle yapılan integral hesaplarsınız. Bir de x ekseniyle yapılan integral hesaplarsınız ve bu ilişkiyi hızlıca görebilirsiniz. Ama ben diyorum ki integral hesabına gireceğinizi bu ilişkiden direktmen tık tık yapabileceğinizi göreceksiniz. Ve hatta şunu da uyarlayabiliriz. Mesela bir parabol var elimizde. Bu parabolün tepe noktasından geçen ve diğer bir köşesi de burada olan bir dikdörtgen yerleştirdiğim zaman bir köşesi orijinde, diğer köşesi buradaki kesişim yerinde olan bir dikdörtgen çektim ve şuradaki alanlar arasındaki ilişkiye bakmak istiyorum. Şöyle derim. Ben eğer buraya A dersem şayet parabol eğrisiyle şuradaki x ekseniyle yapılan alanımız buradaki alana bakarsak ne vardı? 1'e 2 oranı vardı. O zaman ben buraya K dersem burası da A artı K olacaktır. Neden? Çünkü dikkat ederseniz bu dikdörtgenin simetri ekseni tam şuradaki köşegendir. Dolayısıyla burası A artı K ise burası da A artı K cepte. Şimdi olay örgüsüne baktığımız zaman nasıl bir ilişki vardı? Şurası K ise şurası da bizim için ne olacaktır? 2K olacaktır. O zaman buradaki toplam A artı K ile K, A artı K ile A'yı toplarsak 2 artı K olacaktır. Bu neye eşit olacaktır? 2K'ya. Çünkü 1'e 2 oranı vardı. Burası K ise burası 2K olacaktı. O zaman buradan 2A neye eşit geldi? K'ya eşit geldi. O zaman K dediğimiz ifade burada 2A'dır. Burası zaten A'ydı. Buraya da 3A diyeceğiz. Bakınız ne oldu? 2, 1, 3 oranında bir alan paylaşımı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sorularda nasıl kullanacağız? Bakınız hemen elimizde bir parabol var. Ve bu parabolün tepe noktasından geçen ve bir diğer kesişimi de burada olan bir doğru varmış. Şimdi o zaman buradan bir dikdörtgeni parçalıyoruz. Ne demiştim? 2, 1, 3 oranında bir paylaşım olacaktır. O zaman S1A, S2'de 2A olduğuna göre o zaman buradan A ifadesine geldi. 12 olarak karşımıza geldi. Bu cebimizde. Eğer A 12 ise buradaki toplam 3A 36. Şimdi buradaki üçgenimiz, dik üçgenimiz 36 birim kare. Diğer bir yandan şuradaki taban uzunluğumuz A. Yüksekliğimiz de şuraya A yazdığımız zaman 2A olduğunu görüyoruz. Buradan da A'nın ne geldiğini görüyorum. 2A çarpı A bölü 2 neye eşittir? 36'ya. Buradan A kare 36. Dolayısıyla A'nın 6 geldiğini söyleyebiliriz. A uzunluk olduğu için pozitif. Tamam. A'nın 6 olduğunu görüyoruz. Şimdi o zaman bu nokta bakınız 6'ya 12 noktasıdır. 6 verdiğimiz zaman 12'ye gidiyor. Bu nokta aynı zamanda parabolün de üzerinde. Parabolümüz de y eşittir mx kareydi. O zaman 6 verdiğimiz zaman da 12'ye gideceğine göre 6 verdik şuradan. X yerine 6 yazınca 36 m neye eşittir? 12'ye eşittir. Dolayısıyla m'nin ne geldiğini biliyoruz. 1 bölü 3 geldiğini biliyoruz. Tamam. O zaman fx fonksiyonumuz baş katsayısı 1 bölü 3 olan bir parabolmüş. Bizden f2'yi soruyor. F2 de buradan ne geldi? 4 bölü 3 olarak geldi. Şimdi bu soruda nasıl kullanacağız? Bakınız. Şimdi A'nın B'ye oranı 7 bölü A'nın B'ye oranı 7'ymiş. Yani şuradaki alanın toplam alanın şuradaki alana oranlandığı zaman 7'ymiş. Diğer bir yandan n m'den büyükmüş, tamam. Yine x kare bir parabolü vermiş. O zaman iki parça ayıralım bakınız. Önce şuradaki kesişime bakalım. Bu bir. Sonra da şuradaki kesişime bakalım. Bu da 2. Şimdi buradan bir dikdörtgen elde edeceğiz. Bir de şuradan bir dikdörtgen elde edeceğiz. İki tane alanı kullanmaya çalışacağız. Önce şuraya bir odaklanmaya çalışalım. Çünkü bakınız parabolümüzde y eşittir x kare parabolümüzde şuradaki pembe. Şimdi buraya dikkat. Şurasına dikkat. Şimdi o zaman ben şunu kullanacağım. 1. Şuraya a dersem şurası bizim için ne olacaktı? 2a. Bu cebimde. Bir de şunu biliyorum. Eğer ben buraya a dersem şayet. Şuraya ben 2a derim. Şuraya da ben 3a derim. Az önce 2, 1, 3 kuralını uyguladım. Şuradaki parçadan bahsediyoruz. Tamam. Peki şu pembe, gri boyalı bölge yani B A ise A ne olacaktır? 7A olacaktır. Bu da cebimizde. Bak dikkat edersen şurası 7A, şurası da A ne geldi? 8A. Şimdi büyüye odaklan. Şuraya büyüye odaklanıyorum. Şimdi burada 2, 1, 3 oranı var. Eğer 1'e 8A gelirse 2'ye 16A gelecektir. 3'e de ne gelecektir? 24A gelecektir. Şuradaki büyük parçanın toplam alanı 24. 8 daha 32, 16 daha 48A. Şimdi bunlar cebimizde. Şimdi o zaman şunu yapalım. Bakınız. Şurada bu nokta parabolün üzerinde mx ile kesişmiş. O zaman x kareyi mx ile kesiştirdiğim zaman x ne gelir buradan? M gelir. O zaman şurası m ise x yerine m yazdığımız zaman şurası m kare olur. Şimdi bu noktaya baktığımız zaman da x kare ile nx ile kesişmiş. O zaman x kareyi nx'e eşitlersem buradan da x n gelir. Dolayısıyla buraya n dersem şurası da n kare olur. Şimdi ben ne biliyorum? Şuradaki dikdörtgenin alanı bulmak için uzun kenar kısa m kare çarpı m, m küp. Toplam kaç a eşitti? 2a, a, 3a. Buradan da 3a toplamda 6a'ya eşit m küp. M küp 6a eşitmiş. Bu cebimizde. Şimdi büyüye bakıyorum. Şurası n'dir. Şurası da n kare. Çarptığım zaman n küp. Ne kadardı? Az önce söyledik 24. Burası da 8, 32. Burası da 16a. Ne geldi? 48a. Oranlayalım. N bölü M. 48 bölü 6 8 geldi. N bölü M'nin küpü 8. O zaman N bölü M ne geldi? 2 geldi. Bakınız. Bunları kullanarak sorularımızı güzelce çözebildik. Dolayısıyla bunları not ederseniz defterinizde bulunsun. Gelecek derste görüşürüz.